Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Duy Beni dizisinden yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Duy Beni dizisi yakında Star T V'de ekranlarda olacak. Duy Beni dizisinin e, yepyeni birinci bölümünün kareleri geldi ve ben de bu görüntüleri sizler için bir araya topladım ve sizlerle bölüşüyorum. Eğer sizler de Duy Beni dizisinden yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Duy Beni dizisinden yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşçakalın, iyi seyirler.